Kızlar bir şey diyeceğim. Hepimizin morali bozuk. Ben diyorum ki şöyle güzel bir kızlar gecesi yapalım mı ve felekten bir gece çalalım mı? Ne dersiniz? Oh süper olur bu. Olur mu? Tamam ben bugün restoranı kapatıyorum. Kız kıza kafaları dağıtıyoruz. Olur mu? Süper Allah. olur vallahi. <laughs> vallahi. Tamam mı Canan? Bilmiyorum bakarız konuşuruz ya. Ben çıkıyorum zaten. <laughs> Nereye? Ofise gideceksen ben bırakayım istersen. Yok başka yere. Tek gideceğim. Sen otur. Hadi afiyet olsun. Hoşçakal. Yapmıyor muyuz? Yaparız yaparız ben ikna ederim onu. Oh be erkek yok dert yok. Hı, anaları eğlensin bunlar da bize hizmet etsinler. <laughs> Dokuz ay boşuna taşımadık bunları karnımıza. Hadi gelin oturun artık ya. Elinize sağlık kızlar. Hemen geliyoruz Siz... Burayı da bize kapattın. Oh. Kapattım tabii restoran benim. Bu istesin var ya cennet hala çatıyı bunun ayaklarına sererim ben. Hı, Bak, güldü. Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Benle uğraşacaksanız bu gece ben gideyim. Hah. Bu böyle üzülür, incinir ama gibi durur yani, hiç belli etmez. Emel kız, iyi ki benle uğraşmayın dedi ya. Bak şimdi biz küçüktük. <laughs> ben bunun saçını çektim, yoldum hatta kıskançlıktan. Ah! <laughs> ya çok da küçük değildi bu, ortaokul falan. Orta iki. Bunda tık yok, niye ağlamıyorsun diyorum. İnadından tabii. Böyle hep dik duracak babam gibi. Ben de gevşek hanım. <laughs> Kızlar. Geldik, geldik. Nerede kaldı ya? Evet, işte geldik. Buyurun. Ya, ben? Naz böyle bırakıyorum seninkini, tamam. Ben <laughs> istemem ama ya. Hadi canım hep beraber ya, anca beraber, hep anca bir beraber. Bir hadi hoş, geldin, geldiniz. Hadi, hadi. hoş geldiniz, hoş <laughs> geldiniz. Sen yokken hemen Canan'ın sesi çok güzel dedi Yok artık. <laughs> Hadi söylersin bir Yok Bu makam falan biliyor ya. Bilmiyor. Ne? Tabii, tabii. Ne diyorsun ya? <laughs> ya ne söylemem Öyleydi. ya? Allah Allah, makam falan nereden çıktı şimdi? Söylemezsen. Demiyorum ya. Söylemezsen. ya. Aa, ne <laughs> yapıyorsun ya? <gülüyor> <gülüyor> ya. <B> <laughs> Aylar, gıdıklanıyorum. Yapma Yağmur, lütfen. O zaman söyle. Kızım az <laughs> solist o. Hemen söylemez, öyle azıcık nazlanacak değil mi? Tamam, ben söyleyeyim. Ben geleyim sen de arkamdan gel, olur mu? Tamam, hadi hep beraber söyleriz işte, hadi. Yürü, hadi beraber. teyze. Alkışlar. Yürü be Emel Sultan, yürü be. ne <laughs> söyleyeceğim, tabii aklıma gelsin. Şöyle bir ağlatalım şunu. Hı. Hı, buldum. Gün ağarınca boynum bükülür Dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır Sorma ne haldeyim Sorma kederdeyim Sorma yangınlardayım Zaman zaman, zaman. zaman. sorma Utanırım sorma Söyleyemem sorma <laughs> Kederlerdeyim başım duman Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş Kor kor ateşler yanıyor içimde Aşkın beni kürediyor Kor kor ateşler yanıyor içimde Aşkım beni küne Sorma ne haldeyim, sorma Kederliyim Önce ezbere nefret ettim benden. Sonra dedin ki ben bunu adam ederim, düzeltirim, değiştiririm, bir hal yaparım. Ya adamla, bu hikayenin kötü çocuğu değil miyim ben? biraz önce tarif ettiğin adam benim. Ama senin söylemeye cesaretin yok Yağmur. Ne yapıyorsun ya? Uzak dur benden. Ne? ne oluyor ya? Sen ne değişik bir şeysin. Bir insan bir insanın herhangi bir şeyine şaşırır mı her gün? ben yani. Çocukken karate yapmıştım ondan galiba. Gülüyorsun yalnız. Yani. <gülüyor> sorma o sorma söyleyemem sorma nevetlerdeyim başımdama Oh, hadi. Geçmiş olsun. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.